Savunma Sanayii Başkanlığı liderliğinde yürütülen AKINCI Projesi kapsamında Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar AKINCI TİHA, ASELFLIR beş yüz ile ilk atış testinde deniz üstünde seyreden hareketli hedefi başarıyla imha etti. Bayraktar AKINCI, Tekirdağ'ın Çorlu ilçesindeki AKINCI Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde gerçekleştirilen testte ilk kez Aselsan tarafından milli olarak geliştirilen ASELFLIR beş yüz'de uçtu. İcra edilen test kapsamında ASELFLIR beş yüz elektrooptik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemi entegrasyonu başarıyla yapıldı. ASELFLIR beş yüzün bugün yaptığı testte Bayraktar AKINCI TİHA'ya entegre edilmesiyle Türk savunma sanayi önemli bir eşiği daha geçti. Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği Bayraktar AKINCI, Aselsan tarafından milli olarak geliştirilen ASELFLIR beş yüz elektrooptik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemini kullanarak deniz üstünde seyreden Albatros İDA'yı başarıyla imha etti. Böylece Bayraktar AKINCI, ASELFLIR beş yüzde gerçekleştirdiği ilk uçuş ve atış testinde muharebe sahasındaki etkisini gözler önüne serdi. Türkiye'nin ilk milli insansız hava araçlarını üreten Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği Bayraktar AKINCI TİHA, kırk bin uçuş saatini başarıyla tamamlayarak Türk havacılık tarihinde önemli bir kilometre taşını daha geride bıraktı.